Tırnak batması, tırnağın eti keserek bölgesel olarak iltihaplanmaya neden olan ağrılı bir sorundur. Tırnak batmasının tedavisinde batan tırnağı keserek temizliyoruz. Batan kısmı, acıtan kısmı temizledikten sonra tırnak altına, tırnak altı kağıtlarıyla tamponlar yerleştiriyoruz ve tırnağın batmadan uzamasını sağlıyoruz. Bu durumda bir yan tedavi olarak tel takma sistemimiz de var. Biz bunu da uyguluyoruz. Fakat birçok durumda tel takmadan da tırnağın düzeldiğine şahit olduğumuz için tel takmadan da tırnak tedavisini üstlenebiliyoruz. Tırnağın tedavi olabilmesi için 6 ila 8 ay gibi bir süreye ihtiyacı vardır. Eğer şekil bozukluğu var ise ve tırnak kalınlaşmış, deforme bir tırnak ise 6 ila 8 ayda düzelmesini bekliyoruz. Ama normalde sorunsuz bir tırnak ve ilk defa başınıza bir batık problemi geldiyse bunu bir iki seferde de geçirebiliyoruz. Dolayısıyla hani tırnak batması sorunu aslında kişiye özel de bir sorun. Dolayısıyla her kişiye özel bir tedavi yöntemi diye de adlandırabiliriz. Ama merkezimizde tedavisini yapıyoruz batık tırnağın.